Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Age of History iki videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikide İspanya serimize başlıyoruz. Merak etmeyin, Çin serisinde hiçbir şey olmadı. Sadece aynı anda iki tane seri götürmeyi deneyeceğim. Ee, İspanya ile seri e, amacımız İspanya'yı formlamak gibi düşünebilirsiniz. Bu arada e, görüyorsunuz farklı bir temada oynuyorum. E, şeydi bu. The Terrence iki nokta The Gathering Storm senaryosu iki nokta sıfır versiyonu. E, yapımcıları B P M Modding T R olması lazım. Aynen. E, onlar gerçekten güzel mod çıkartıyor. Ben de bu modu denemek istedim. Sürekli Conquerors, Conquerors, Conquerors sıktı gerçekten. Biraz da bu modu deneyelim dedim. Oyun hızı yüzde elli, saldırganlık yüzde yirmi civarı. Zorluk efsanevi, savaş klasik ve İspanya serimize başlıyoruz dostlar. Şimdi e, burada İspanya serimizde şöyle yapacağız öncelikle. İspanya on üçüncü sırada başlıyor. Biz bu İspanya'yla şu adını bir son başına bir İspanya yapalım bari. İyi koyulmuyor bildiğim kadarıyla zaten. Şöyle İspanya'yı kaydet. Güzel. Tamam. Böyle daha güzel. Ee, en başta yapacaklarımız belli. Tüm teknoloji puanlarımızı veriyoruz. Güzel bir başlangıç yapacağız umuyorum ki. Hedefimiz şu göreceğiniz, birazdan göstereceğim olan şeyi formlamak. Onun da üstü varsa onu da formlarız. Bunu formlayacağız. Çok zor bir şey değil zaten. Biraz İtalya'nın güneyine çıkıyoruz. Aragon gibi mesela. Ee, buradan hemen yatırımlar böyle kalabilir. Mallar ve vergiler üçlüsünü ayarlayalım ya da önce vergileri kısık tutalım. Ee, İspanya ile ilişkilerimizi geliştirelim. Ben gerçekten bu modun bu temasını çok seviyorum. Ee, müzik seviyesi. Müzik yoktu galiba bu modda ama efektler gerçekten güzel. Şöyle turları atlayalım. Ee, ilişki geliştiriyoruz. İlişki Almanlar bizi ilişki geliştirmeye başlamış. Gayet güzel. Ben yani Almanya, Fransa bir de Türkiye. Bu üç ülke gerçekten güçlü ülke bu senaryoda. Bak adamlar bizi geçti şu an. Ee, biz hemen acil bir şekilde şimdi yatırımlar yapmam lazım benim Madrid denilen bölgeye. Şu an en yüksek ekonomi yerlerimizden ikisi Madrid'de, orası zaten. Birazcık Madrid'e yatırım yapalım. En azından şöyle bir on bin ekonomiye ulaşalım. Bu arada bu modun özelliği bu, kesinlikle yanlış anlamayın. Bu mod asker sayısı bakımından az, yani şöyle söyleyeyim. beş bin asker, askerle ben Portekiz'i fethedebilirim. Veya on beş bin askerle ben Fransa'nın içinden geçebilirim, öyle söyleyeyim. Yani bu, bu mod gerçekten güzel. Yani küçülsüyor yani bir milyon asker basamıyorsun. Böyle yüz iki yüz bin asker gerçekten çok büyük ordular oluyor. Ve ekonomilerde bir o kadar yükselmiyor. En fazla yetmiş altmış bindir şu an belki de birincinin şeyi. O kadar bile değildir hatta. Ben şöyle Madrid'e biraz yatırımlar yapıyorum. Umuyorum ki Madrid çok iyi bir yer olacak. on bin ekonomi olduk. Hala on üçüncüyüz. Büyük ihtimal on ikinci biraz yüksek ekonomidedir. Birazcık Barcelona'da yapalım. Barcelona dışarıda kalmasın. Bu arada beş bin falan bayağı fazla para, öyle söyleyeyim de. Bu kadar parayı normalde çok fazla yatırıma yatırmazsınız.
Yani Madrid şu anda belki de dünyanın en değerli şehri. Öyle söyleyeyim. Yaklaşık on bin ekonomi yapacağız şimdi. sekiz bin ekonomide bırakırız en kötü. Tamam, yeterli bu kadar. Güzel bir teknoloji yatırımı yaptık. Kendimizi büyük güç haline getirdik. Fransa hala on dört bin ekonomi görüyorsunuz. Yani hiç ben ondan yükseğim şu an ama onun nüfusu daha iyi. Nüfuslar da az bu oyunda. Yani şöyle Almanya on sekiz bin. Yani Amerika birinciymiş. Amerika'nın bile otuz beş bin ekonomisi var, öyle söyleyeyim. Yani gerçekten güzel bir mod. Ben beğeniyorum. Bu modu yapımcılarına da teşekkür ediyorum buradan. Ee, şimdi vergileri almaya başlayabiliriz artık yavaştan. İlk savaşımız olan Portekiz Savaşı'na başlarız. Portekiz'in iki binlik bir ekonomisi var. Lizbon'da da gerçekten güzel bir nüfusu var. Yani bizim şu topraklarımıza göre. Madrid'de aynı eşit nüfusa sahip. Birazcık ordu basalım. İstihdam edebilir nüfusumuzu kullanalım. Ee, Madrid'den gerçekten güzel ordu çıkıyor ama basmak istemiyorum oralardan. Buralarda güzel yani dört yüz ordu fena değil, beş yüz ordu. Buralardan basalım. Buralar gayet güzel nüfus bölgeleri. Şöyle birleştirelim. Bakın ben şimdi burayı direkt alacağım ama birazcık ordu bölüneceği için şimdi sınırlarda fazla asker tutmak gerekiyor ki eksiye girdik şu an. Görüyorsunuz sadece dört bin orduda. Normal Conqueror'da olsa dört bin ordu en küçük devlet bile yapıyor da. Şöyle iki yüz elli iki yüz elli, e, her sınıra yerleştireyim. Ben zaten bu kadar direniş bile çıkartacaklarını düşünmüyorum. E, iki yüz elli iki. Bugün ayrıca Çin serisi gelebilir. Bir bölüm ya da iki bölüm gelebilir ama bir bölüm yapmayı düşünüyorum. O kadar fazla video atmak ne kadar doğru olur. En kötü stok video yaparım iki üç tane yarın için. Sınavlarım başlıyor çünkü. Şöyle e, yarısını sil. Güzel. Portekiz'e savaşımızı ilan edelim dostlar şu şekilde. E, zaten pek bir direnişle karşılaşacağımızı düşünmüyorum. Çok kolay bir şekilde kazanacağız gibi geliyor bana hatta. İlk, ilk başta savunmamızı yaptık. Görüyorsunuz sadece e, sadece şu kadarcık orduyla iki yüz elli, beş yüz, bin, bin beş yüz orduyla şu an Portekiz'in içinden geçtik. Çok büyük bir ordu bastık çünkü en baştan. Sorun yok. Hepsini aldık. Tamam, Portekiz bitti. Barışımızı imzalayalım. Bu toprakların hepsini alalım. Benim için bu topraklar şimdilik yeterli. İleride eğer alacağım bir toprak olursa Portekiz'den yine alırım. bin iki yüzlük orduyu da siliyorum. Asimilasyon işlemleri pahalı mıydı hiç hatırlamıyorum ama onlar bir tık pahalı, evet. Yani normal asimile paralarım var. Bir tık pahalı olmuş onlar. Hmm, şöyle bir tane daha başlatabiliyorum. beş tur sonra şu bitecek. Şundan bir daha başlatacağım. Güzel.
Şimdi ilk aşamamızı tamamladık. Şuradan bir Cebeli Tarık'a saldıracağız. Oradan Fas, oradan İtalya, artık İtalya bu son boss gibi bir şey. İtalya kaçıncı bu arada? on ikinci sırada. Türkiye sekiz bin üç yüz otuz sekiz puanla ikinci, on üçüncü sırada, on dördüncü sırada hatta. Biz ise sekizinci sıraya kadar çıktık şu an. yedinci olduk. Biraz daha yatırım yaparsak ben daha da yükseleceğimizi düşünüyorum. Evet, güzel. Bu arada herhangi bir savaş var mı? yüzde yirmi eğer saldırganlıkta yok gibi. Ve buralar yeni yüklendi şöyle. Şili, Arjantin. Afrika'da da şöyle bir bakalım. Afrika'da da hiçbir şey yok. Şu an gayet sakin bir dünya. İlk savaşı büyük ihtimal biz ilan ettik. Yeter bu kadar yatırım. Yani şu civarlarda dursa yine yatırım şeyi. Şöyle bakalım eksik olan var mı? Asimilasyon sonucu koru ee, işte neyse. Konuşamadım. Asimilasyon konusunda hepsi eksik kalmış bunların. İspanya bayrağı altında toplanmışlar ama galiba hastalık var. Ekstra olarak öyle söyleyeyim. Hastalık geçince umuyorum ki düzelecek asimilasyon değerleri. Yani yavaş yavaş gidiyor hastalık ve son toprak ondan da gitti. Güzel, tamam. Ee, çok kayıp vermedik umarım. Biraz vermiş gibiyiz sanki. bin dört yüz seksen dokuz yüksek enflasyon var ülkede. O zaman şu şekilde yatırımlara mı versek? Madrid'e yatırım yapabiliriz aslında bu parayla. Şöyle Madrid'i on bin ekonomi yolunda ilerletelim. Aynen, Madrid'de on bin ekonomi olsa sırada Barcelona var zaten ekonomik olarak yükselmesi amacıyla. Şöyle Barcelona'ya bir iki bin üç bin ekonomi. Güzel. Tamam, bu da yeterli. Aslında bir Fransa savaşı neden olmasın diyecektim de Fransa bize zaten bilenmiş. Bir de Almanya da bilenmiş. İlişki geliştirdiğimiz Türkiye bize bilenmemiş. Güzel. İlişki geliştirmiş. Türkiye gayet iyi. Türkiye bu arada Azerbaycan'a saldırmış. Yakışmadı Türkiye diyelim. Ya gerçi oyunda da bu kadar takmaya gerek yok. Biz ise şu Cebeli Tarık Savaşı'nı artık bir halledelim, gözden çıkartalım. Lan nereye ordu götürüyorsun? Allah. Tamam. Cebeli Tarık'ı da halledelim. Önemli bir boğaz olan Cebeli Tarık'ı alalım buradan. Şöyle çek geri. Barışımızı imzalayalım. Hayır. Şöyle bin beş yüz orduyla bir Fas'ı alabilir miyim diye bakacağım şimdi. Alabilirim diye tahmin ediyorum bin beş yüz orduyla Fas'ı. Şöyle e, şuradan bir ordu daha basarsam alacağımı düşünüyorum. Savaşımızı Fas'a ilan edelim. Hızlı bir şekilde gelişelim. Şöyle böyle orduyu böyle, yani çok fazla bir güç çıkartacaklarını düşünmüyorum karşıma. Belli de olmaz derken ilk yenilgimizi şu bölgede yaşadık. Sorun yok. Güzel.
Sen geriye al. Sen şurayla birleş. Şu elli ordu at geriye. Başkentlerine de gir artık. Şu öndeki ordu gelsin. Bakın görüyorsun sadece bin beş yüz orduyla Fas'ı da aldım. Ordu basmak da çok zor iş değil yani. Eyal de çok güzel oynuyor. Bence gayet güzel geliştiriyor ülkesini. Bu konuda gayet yeterli olduğumuzu düşünüyorum. Ve tüm Fas'ı alalım. Çok uzun bir seri değil zaten bu da aynı şekilde. Güzel bir İspanya formlayacağız, geçeceğiz. Barışımızı ilan edelim. Ee, tüm Fas'ın topraklarını alıyorum alabildiğim kadarıyla ama şuraları almak istemiyorum. Bunlar bir yıldız yani ne yapayım ben bunları. Ee, şurayı ver. Tamam, şimdilik bu kadar yeterli. Güzel. Gayet güzel bir şekilde savaşımızı ilan ettik ve tüm topraklarını aldık. Şöyle bir video kaç dakika olmuş onu kontrol edelim. on dakika olmuş dostlar. Ee, bu bölümlük benden bu kadar olsun. Ee, kanalıma abone olmayı, abone olup like atmayı unutmayınız. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.